Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz astrolog, numerolog, yaşam koçu Sevinç Deniz Kurtuluş. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum. Göçmen, Yugoslavya'dan gelmiş babalarımız, dedelerimiz. Öyle göçmen asıllı bir ailenin çocuğuyum. Tabii ki de Türk vatandaşıyım. Anneyim. Bir annem, babam rahmetli, kardeşlerim var. İki erkek annesiyim.
Allah bağışlasın. Ne güzel.
Bu mesleğim için de birazcık kimya mezunuyum aslında.
Hı hı.
Ama astrolojiye ilgim küçüklükten beri vardı.
Nasıl oldu peki kimya konusundan astrolojiye yönelme? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Yani evet. Şimdi ben bunu önceden anlamıyordum ama astrolojiyi tanıdıktan sonra, öğrendikten sonra anladım ki hayatımıza çıkan bazı engeller, o engellerin olması gerekiyormuş bizim daha iyi dönüm noktaları yaşamamız için.
Hı hı. O çünkü bir tecrübe edindiriyor, değil mi?
Önceden üzülüyordum, kızıyordum neden hep bir engel var diye.
Hı hı.
Şimdi de iyi ki o engeller varmış diyorum.
Hı hı. Sizi güçlendirdi, size bir şey öğretti.
Çünkü güçlendirdi, beni dönüştürdü, küllerimden yarattı.
Hı hı.
Hem kendimin farkına vardım hem bambaşka bir sektöre yönelmiş oldum. Tabii burada biraz ön yargılar vardı, zor oldu ama iyi ki olmuş. Oraya da işte konu geldiğinde anlatabilirim. Böyle bir evrilme oldu.
Hı hı.
Ama yani bu bizim dediğimiz işte astroloji alanında bu gecikmelerin, sıkıntıların, engellerinin Satürn gezegenine ait olduğu, bizi onların engellediğini öğrenmiş oldum. Ama ödülleriyle şu anda hayat bana gelmiş bulunmakta.
Ne güzel.
Allah'ıma şükürler olsun.
Sonuç önemli, değil mi?
Evet.
Hedefe ulaşmak önemli. Peki neler yapıyorsunuz? Ne tür hizmetler veriyorsunuz? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Öncelikle astroloji danışmanlığı yapıyorum. Bu astroloji danışmanlığı bizim doğum saatimiz, doğum günümüz, gün, ay, yıl, doğum bilgilerimiz ve doğum yerimiz, doğum saatimizi işte içeren bilgilerden oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz işte bazı önemli işte programlarımız var, bütün astrologların kullandığı. Oradan bize bir harita çıkıyor. O harita bizim doğduğumuz gün gökyüzünün fotoğrafını anlatıyor. Şimdi biz o günü işte kariyerimiz ne olabilir, hayattaki tecrübelerimiz neler olacak, şanslı olduğumuz yönler, hayatta zorlanacağımız konular veya işte ailemizde nasıl bir yapıda olacağı. Aslında bu inanılmaz yani bir aslında astroloji olasılıkla alakalı bir şey ama tarih tekerrür ediyor ibaresi yani inanılmaz.
Hı hı.
Allah işte gerçekten yani burada hem tekrar diyorum yaradığınız Allah'ıma şükürler olsun, gökyüzünde ne varsa yerde o vardır dedikleri gerçekten yani biz aslında her şey yazılmış çizilmiş bir plana uyuyoruz gibi astrolojiye bakarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazen işte neden, nasıl bu doğru olabilir mi gibi düşünüyoruz.
Bunun şaşkınlığını ben dönem dönem çok yaşadım. İlklerde burçları merak ederdim. Eskiden işte astroloji evet ama bu kadar astrolojinin bu kadar detay olduğunu bilmiyordum. Hep içine girdikçe derya deniz olduğunu ve girdikçe de çıkmamak istedim. Yani orada kendi hayatım, başkalarının hayatlarına, yani bu hissel değil. Ben sizi gördüğümde hiçbir şey söyleyemem. Ama bir haritanızı gördüğümde oradaki tabii bütün göstergeleri okuyup aslında sizin bile belki kendinizden gizlediğiniz yönleri orada bize anlatıyor harita.
Detaylar.
Astroloji bu şekilde bir gerçeklik gibi görüyorum. Zaten günümüzde çok kimse bununla ilgileniyor ve yollarını da bununla beraber almak istiyor. Bir işe başlayacağı zaman.
Bir yol haritası çiziyor kendine, kararlarını ona göre alıyor.
Evet, kendilerine. Evet, işte biz uyurken doğum haritası tesiri altındayız işte demişler ve biz uyanık olduğumuzda biz onu tesirimiz altına alıyoruz. Yani şöyle işte ben evlenecek miyim bir bak, fal gibi değil. Hangi tarihlerde hangi alandan yana şans? İşte kimileri illa aşk istiyor. Aslında kader ve evren ona aslında ilk önce kariyer fırsatı sunuyor. Onunla ilgili başlangıçlar, başvurular yaparsa aslında hayatı daha yolunda gidecek kariyerden sonra.
Her şeyin bir zamanı var çünkü.
Evet ama insanlar direkt işte ben aşk istiyorum ama senin hayatında şu anda bir aşk değil bir kariyer dönemi ya da bir eğitim dönemi. Aslında insanların bunu anlaması lazım ve ben gerçekten herkesin bunu bilmesini, öğrenmesini istiyorum.
Uygun zamanı beklemek önemli. Ne güzel. Sizin önde gelen özellikleriniz?
Yani kendime göre önde olan bir özelliğim bilmiyorum.
Geri dönüşler doğrultusunda.
Geri dönüşler zaten şimdi böyle herkes kendine göre iyidir tabii. Ben yine bu yolda 4 yıldır falan varım. Ben de çok iyi hocalardan eğitim aldım. Hepsine selam, sevgi yolluyorum. Şöyle ben ilklerde nasıl yapacağımı bilmiyorum. Evet, yani her etkiyi biliyorum, gezegenleri biliyorum, anlamlarını biliyorum ama nasıl olacak? Birkaç işte görüşmede bildiklerimi söylüyor. Karşıdakinin bana ya siz nasıl bilebilirsiniz dediğinde yani gerçekten astroloji çalışıyormuş. Ve inanın yani şu anda tabii çok sık veriyorum danışmanlık. Sosyal medyada yine Instagram'la beraber bağlantı kuruyor danışanlarım. Ya Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından nasıl ulaşıyorlar bilmiyorum ama bir gelenin 5-6 arkadaşıyla, ailesiyle, işte eğer olgun yaştalarsa kızları ya da böyle bir arkadaş geliyor. Yani diyor işte şok oldum. İşte dün akşam konuştuğumuzu nasıl bilebilirsiniz ya da dünkünü. İşte bir hafta önce biz bu planı yapmıştık. Evet işte atıyorum ben diyorum bundan 15 gün sonra böyle bir konuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet öyle bir konu gündemimizde var. Yani bunu ben bilmiyorum. Bunu astroloji eğitimini alan siz de yapabilirsiniz. Herkes yapabilir aslında. O şekilde yani ben geri dönüşlerden çok mutluyum. Hatta böyle en yorgun halimde bile eğer bir görüşmeye giriyorsam Çıktığımda diyorum yani iyi ki yapıyorum bu işi.
Hı hı.
Yani birilerine dokunabilmek, yön verebilmek. Biz şunu yap bunu yap demeyiz ama hani şu andaki durum bundan kaynaklı. Bunun işte bundan haberdar ol, ona göre kendine bir yol çiz gibi. Ama mesela bana gelip de işte önemli mevkide biri şu anda işte İstanbul'un bir ilçesinde, belediyede işte çocuğuyla alakalı bir başvuru yapacaklar. İşte olmuyor, bayağıdır olmuyormuş. Ben olumlu tarihleri verdim. İşte sonra baktım bana o ay gelince.
Tuttu tarihler.
Evet, işte <chuckles> evet, oğlumun öğretmeniydi.
Olumlu sonuç aldı. Hı hı.
Sürekli gördükçe işte Sevinç işte olacak mı bakalım, annen öyle tutturacak mı dedikleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuk da stres oluyordu. Ben de rahat ol anneciğim. Yani ben gördüğümü okudum. Yine Allah bilir. Zaten Allah bilir. Her şeyi Allah biliyor.
Doğru.
O ayrı. Sadece bizim olumlu zamanlarımızı gösteren. Ve bu gerçekten Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde de geçiyor. Buruç suresinde de biz onları boşuna gökyüzünü süslemedik. Onlarla ilgilenenler olsun diye. Yani detaylı bakıldığında Furkan suresinde birkaç yerde ayette gerçekten bunlar geçiyor. Yani Mayıs ayının o tarihleri geldiğinde işte bana mesaj geldi. Ben de işte çok teşekkür ederiz Sevinç Hanım, böyle böyle olumlu sonuçlar geldi. Benden dolayı değil, sadece onlar işte kendilerine göre uygun zamanı kolladı. İşte başka ne demiştim, hayırlı olsun falan, işte yurt dışı demiştiniz, İnşallah olur dedim. O da zaten işte Temmuz Ağustos'ta bizi yurt dışına yolluyorlar falan, eğitim kaynaklı. Bu şekilde yani iyi ki astroloji var gerçekten. Eskiden İstanbul'un fethi için de zaten astrolojiden bilgi alınarak çıkıyor. O zamanlar müneccim başları diyorlarmış. Yine astrolojiden destek alarak Türkiye'nin, evet İstanbul'un fethi olmuş, onu da o şekilde öğrenmiş oluyoruz.
Önemli kararlar alınmış. Doğru. Çok önemli tarih için tabii dönüm noktası ve astrolojiden destek alınması da çok önemli.
Evet, eskiden hekimler de aslında astrolojiyle beraber hastalarını iyileştiriyorlarmış.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki geleceğe dair vizyonunuz ve hedefiniz nedir?
Geleceğe dair tabii ben de çok isterim bunun ilerlemesini, işte eğitim vermek. Kendi işte eğitim almış fakat harita okuyamayan kişilere verdiğim oldu. Ancak şu anda zaten kendi şahıs firmamı da kurdum. Oluyor tabii biraz. Buradan yana eğitimler açıp daha daha uygun yani ücretlerde.
Hı hı.
Çünkü ulaşılabilir imkanlarla herkesin daha doğrusu astroloji bilmesi gerekiyormuş gerçekten.
Ulaşılabilir imkanlar.
Yani bunu çok ön yargıyla karşılaştığım kimseler, bana kesinlikle olmaz diyenler, işte eğer yaparsam konuş yani ama ben bunu direttim. İnandım çünkü. Eşim de diyordu yani bana çok saçma geliyor, doğru olabilir mi? İşte bu toplumun ön yargısı ama sana güveniyorum diyordu ve şimdi diyor ki yani gerçekten iyi ki sana güvenmişim. İyi ki ben de o güveni sarsmamışım. Böyle ben de gerçekten eğitimler verip hatta kendi çocuklarıma da söylüyorum, muhakkak öğrenmeniz gerekiyor. Yarın öbür gün ileride siz de bilip kendi çocuklarınıza, kendi çevrenize bunu öğretmeniz çok çok güzel bir şey olur.
Faydası oluyor.
Yani kendilerine yapabilecek, çevrelerine yapılabilecek çok büyük faydadır.
Hı hı.
Yani Yani olmazsa olmazlar gibi olacak artık günümüzde.
Hı hı. Kesinlikle. Doğru. Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Öncelikle çok çalışmak. Yani astroloji bilmek, tam öğren.
Öğrenmek tam.
Yani önce çalışmaya hevesli olmak lazım. İlgi duymak lazım. Yoksa herkes yapabilir. Bu hissel bir olay değil astroloji. Öğrenilebilir bir şey. Ama öğrenip onları birleştirmek, işte onları bir harmanlamak, geliştirmek.
Geliştirmek kendisini.
Bunu da işte kişileri göre göre, hayatları göre göre, o haritada o olayların yerleşim yerlerini göre göre. Ama bir kere sevmek, kendine güvenmek ve çalışmak.
Evet, yani tutkuyla bir bağlılık, değil mi?
Yoksa herkes yapabilir. Evet. Yani şöyle, ben bir harita çalışırken saatlerin nasıl geçtiğini anlamıyorum. İçine gir. Yani direkt orada bir olay, bir senaryo.
Keyif alıyorsunuz.
Tabii ki orada bir hayat yaşanıyor çünkü.
Evet, yani o kişiye destek sağlıyorsunuz. Bunun manevi tatmin sağlayan bir yönü de var.
Evet, yani şöyle, inanın bir dönem denk geldiğim danışmanlıkların çoğusu, hepsi demeyeyim ama çoğu, bilmiyorum söylemem doğru mu? Balık Başak aksı evlilik alanı olanlar. Çünkü mesela Satürn şu anda Balık burcunda ve karşı ilişkiler alanı Başak. Ve Başak yani karşılıklı işte güç temaları. O kişinin de işte genelde orada ya güneşi oluyor, yani ya balık ya Başak, ya Satürn'e kavuşmuş ya da karşı karşıya güç çekişmesi. Evlilik alanları çok doğru ve gelen danışanlarımın çoğu bu şekilde. Hatta ben oturup eşime yani işte burçları falan yazıp yani bak görüyor musun hani nasıl bu kadar olabilir?
Uyumlu oluyor bunlar.
Hepsi ilişkisiyle alakalı sorun. İşte eşi ya kıskanıyor ya kısıtlıyor ya da başka bir bağımlılığı var ya da başka aile figürü. Yani bir şekilde ilişkiler hep böyle denge aranıyor ilişkilerde. Yani bu kadar tesadüf mü olur? Tesadüf olacağını düşünmüyorum.
Enteresan, değil mi? Peki astrolojinin toplumumuzdaki önyargısıyla karşılaştınız, biraz anlattınız ama daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Çok karşılaştım. İlklerde işte astroloji mi? O ne? İşte hep böyle fal meraklısı olanlar bile. Fal mı bakıyorsun? Hayır. Fal, zaten fal diyene kesinlikle işte hiç yani bakmıyorum. Eğer fal derseniz görüşmüyorum. Bu şekilde. Fal değil. Bunu inandırmak bir kesime çok zor oldu. Hatta çok yakınlarımdan. <chuckles> Yani evet, evet.
Onlar da dediler, niye yapıyorsun?
Şöyle, onlar da haklılardı. Çünkü bu ön yargı, ben kendimle de çeliştim bu arada. Ben de eğitim almadan önce çok araştırdım. Ya önceden işte bir burç, yay burcu. Yay burcu diye geçiyorduk. Aslında derin olduğunda hani bu öngörüler falan olunca işin içinde tabii yani her şeyi tabii Rabbim bilir. Allah ne yazdıysa olur. O ayrı. Yine Allah ne yazdıysa o oluyor. Sadece işte mesela yani hava durumu da o zaman çıkalım ıslanalım. Sonuçta orada da bir gök planına bakılıyor. İşte yağmurlu olacak, güneşli olacak.
Ona göre tedbir alınıyor.
Tabii bu da bu şekilde. Yani bu sadece tedbir almak amaçlı. Yani atıyorum 3. evden geçen bir Mars var.
İşte hatta bu hafta öyle bir etki vardı ikizlerde. Bu iletişimde kazaların, sorunların, tartışmaların, kavgaların olabileceğini anlatan bir işte gösterge. Bu geçerken bir kişinin 3. evinden geçiyorsa trafikte daha dikkatli olmalı, kardeşleriyle daha dikkatli olmalı. Konular bu.
Hı hı.
Benim kendi annem de böyle çok önyargılıydı. Yani onu çok <laughs> severek anıyorum yine. O da şu anda benim destekçim ama ilklerde o da öyle bir tereddüt oldu.
Bir ön yargısı vardı ama o kırıldı şimdi.
Hatta böyle çok çok büyüktü. Kırılana kadar işte bunun hani konuşmalarıma denk gelip sonradan işte benim aslında hiçbir şeye işte bu değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gaybı yorumlamak çok günah. Gayb da zaten onu da sadece Rabbim bilir. O da beş duyu organımızı algılayamadığımız ahiretteki yorumlar oluyor. Biz zaten onu bilemeyiz.
Hı hı.
Çok karşılaştım. Aa, fal mı bakıyorsun? Hayır, fal bakmıyorum. Astrolojiyle ilgileniyorum.
Hı hı.
İşte bana da bir bakar mısın?
Daha bilinçli oldu şimdi insanlar.
Çoğu kimse bilinçli oldu.
Daha farkındalıkları yükseldi.
Hala var inanmayan ya da böyle değişik bakanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Ama çoğu yani o inanmayanların da yakın çevreleri çok inanır olduğu için onları da ikna edecekler gibi düşünüyorum.
Hı hı. Etkiliyorlar. Kesinlikle. Sevinç Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Herkesin doğum haritasına en az hayatlarında bir defa baktırmalarını, yorumlatmalarını, ona göre yön alabilecekleri durumlar olduğunu, bazı fırsatlı konuları, hangi konulardan yana şanslı olacaklarını öğrenmelerini, hangi konularda gerçekten kadersel sınavlar verecekler, onları öğrenmelerini ve ona göre hayatlarını daha kolaylaştırmalarını, onları öneriyorum.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de size çok teşekkür ederim program için.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz astrolog, numerolog, yaşam koçu Sevinç Deniz Kurtuluş'tu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.